Merhaba gençler. Bugün kanamalarda ilk yardım konusuyla devam ediyoruz. İlk önce kanamayı tanımlayalım arkadaşlar. Kanama damar bütünlüğünün bozulması sonucunda kanın damar dışına çıkması arkadaşlar. Buradaki tek ayrıntı şu: damar dışına çıkan kan vücut içerisindeki boşluklarda birikip iç kanama olabilir veyahut da vücut dışına çıkıp arkadaşlar dış kanama da olabilir arkadaşlar. Peki kanamanın ciddiyetini nelere göre belirleyelim? Bir, hızına göre belirleyelim arkadaşlar. Çok tazikli, çok hızlı, kaybettiğimiz kan miktarı fazla mı arkadaşlar? Bu kanamanın ciddiyetini ne yapar? Belirler bize arkadaşlar. Vücutta kanın aktığı bölge çok önemlidir. Nereden akıyor arkadaşlar? Bu bölgeye göre de ilk yardım uygulamamızı hızlandırmamız gerekebilir. Kanamayla kaybedilen kan miktarı gene ciddiyeti belirleyen unsurlardandır. Kaybettiğimiz miktar çok önemlidir. Azsa geri dönüşü tablonun kolaydır ama kaybedilen kan miktarı arttıkça arkadaşlar kişi ölüme bir dakika daha yaklaşmış olacaktır arkadaşlar. Kişinin fiziksel durumu ve yaşı da kanamanın ciddiyetini belirler. Şöyle ki eğer bireyin çok zayıf olduğunu, çok narin olduğunu düşünürsek veya yaşının çok ileri olduğunu düşünürsek arkadaşlar kanama olgusu kişiyi ölüme bir nebze daha yakınlaştırabilir. Kanama çeşitlerine bakalım hemen. Vücutta kanın aktığı bölgeye göre kanama üçe ayrılır. Dış kanama birincisi, kanın vücut dışına doğru akması olayı dış kanamadır arkadaşlar. İç kanamada ise kan vücut içine doğru, boşluklara doğru, vücudun içindeki boşluklara doğru akar. Biz sadece gözümüzle görmeyiz. Bir tek belirtilerden dolayı veya yaptığımız muayene sonucunda iç kanamadan şüphelenebiliriz. Üçüncü, son olarak doğal deliklerden olan kanamalar. Vücudun dışı açılan delikleri vardır arkadaşlar, kapıları vardır. Bunlar kulak, burun, ağız, anüs, üreme organlarından olan kanamalardır arkadaşlar. Damarın yapısına göre kanamalara bakalım, çeşitlendirelim. Bir atar damar kanaması karşımıza çıkıyor. Açık kırmızı renkli olup kalp atımıyla uyumludur arkadaşlar. Fışkırır tarzdadır. Eğer böyle fışkırır tarzda bir kanamayla karşı karşıyaysanız müdahale çok hızlı olmak zorunda arkadaşlar. İki toplar damar kanaması koyu kırmızı renkli kanımız ve sızıntı şeklinde süreklilik arz eder arkadaşlar. Kılcal damar kanamasına gelince küçük kabarcıklar şeklindedir arkadaşlar. Kanamayla şok paralel olarak ilerleyebilir. Çünkü kaybedilen kan volümüne, hacmine bağlı olarak şok belirtileri ne yapar? Çok hızlı ortaya çıkabilir. Öyleyse ivedilikle şok açısından da kanaması olan hasta değerlendirilmelidir. Atar damar kanamalarında arkadaşlar Kan basınç ile fışkırır tarzda olur. Bu nedenle kısa zamanda çok kan kaybedilir. Bu tür kanamalarda asıl yapılması gereken kanayan yer üzerine veya kanayan yere yakın bir üst atar damar bölgesine baskı uygulamaktır arkadaşlar. Şimdi bası uygulayabileceğimiz bölgeleri görüyoruz. Eğer alt bacaklarda yani alt ekstremitelerde bir kanama varsa arkadaşlar uyluk veya kasık bölgesinde ne yapabilirsiniz? Bası uygulayabilirsiniz. El, kol bölgesinde ise köprücük bölgesinde ne yapabilirsiniz? Bası uygulayabilirsiniz. Bası bölgeleri 6 bölgedir. Şöyle bakalım. Şekilden de lütfen gözleyin. Boyun, şah damarı, köprücük kemiği üzeri, koltuk altı, kolun üst bölümü, kasık, bacak yani uyluktur arkadaşlar. Şimdi sözel olarak söylediğimiz atar damar, kılcal damar ve toplar damar kanamalarına bir örnek bakın. Fışkırır tarzda toplar damar, sızıntı tarzında kılcal damar ise kabarcık şeklinde olan kanamalar arkadaşlar. Şimdi dış kanamalarda ne yapalım ilk yardım olarak? İlk önce kendimizi tanıtalım ilk yardımcı olarak. Hasta yaralının sakinleşmesine yardımcı olalım. Lütfen panik yapmasına izin vermeyelim. Yaralıyı sırt üstü yatıralım. ABC'sini değerlendirelim. Ve 112'yi muhakkak arayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Acil yardım isteğinde bulunalım. Daha sonra kanamayı değerlendirelim arkadaşlar. Kanayan yerin üzerine temiz bir bezle arkadaşlar ne yapalım? Bası uygulayalım. Yalnız bu işlemi yaparken şunu unutmayalım. İlk önce kendi güvenliğimizi sağlamalıyız. Eldiven varsa eldiven kullanalım. Yoksa elimize bir bez veya temiz bir poşet ne yapalım? Geçirelim. Daha sonra basıyı bezle yaralıya uygulayalım arkadaşlar. Kanama durmazsa ikinci bir bezle ne yapabiliriz? Koyabiliriz arkadaşlar. Hatta bandajla sararak bu ne olabilir? Bir temiz fular olabilir, bir kravat olabilir arkadaşlar. Yani yumuşak olan, kesmeyen herhangi bir materyalle bandaj uygulayalım arkadaşlar. Daha sonra kanamayı hala durduramıyorsak ikinci şekilde görüldüğü gibi ne yapalım? Bir üst noktaya arkadaşlar, kanayan bölgenin bir üst noktasına basınç uygulayalım arkadaşlar. Bir de yapacağınız basit önlemdir. Kanayan bölgeyi kalp seviyesinden üstte tutalım. Şimdi şok pozisyonu verebiliriz dış kanamalarda arkadaşlar. Yapılan uygulamalarla ilgili bilgiler hasta yaralının üzerine muhakkak yazılmalı eğer imkanımız var ise. Yaşam bulguları bu süreçte sık sık ne yapılmalı? 2-3 dakikada bir alınmalı. 112 gelene kadar beklenmeli ve 112 hasta teslim edilmeli arkadaşlar.
Şimdi basit ilk yardım yöntemlerinden devam edelim. Vücudun dışa açılan deliklerinden olan kanamalara şöyle bir bakalım. Diyelim ki burun kanamasıyla karşı karşıyasınız arkadaşlar. Hasta yaralıyı yapacağınız şey ilk etapta sakinleştirmek, endişelerini gidermek ve oturtmak arkadaşlar. Oturtalım, başını hafifçe öne eğelim. Burun kanatlarından tutalım ve çok büyük basınç uygulamadan sıkalım. 5 dakika süreyle bekleyelim arkadaşlar. Kanama durmazsa uzman bir doktora ne yapalım? Yönlendirelim hastayı arkadaşlar. Söylediğimiz ifadeler görselde de ne yapılıyor? Şu anda gösteriliyor. 5 dakika bu şekilde burun kanatlarını sıkarak bekleyeceğiz arkadaşlar. Kulak kanamasına gelelim. Kulak kanaması, kulak durduk yere kolay kolay kanamaz. Ya beyin kanamasının belirtisi olarak kulaktan kan sızıntısı gelebilir ya da bir çöple vesaireyle karıştırarak şiddetli bir darbe alarak kulak kanaması ne yapabilir? Gerçekleşebilir arkadaşlar. Veyahut da tansiyonun yükselmesinin belirtisi olabilir. Öyleyse kulak kanamalarında kesinlikle bir şeyle dış kulak yolunu tıkamayalım arkadaşlar. Sadece şunu yapalım. Yaralıyı sakinleştirelim, endişelerini giderelim. Kanama hafifse kulak temiz bir bezle ne yapılsın? Temizlensin. Kanayan kulağın tarafına temiz bir bez koyalım arkadaşlar. Tıkamadan, kapatmadan kanayan kulağı bez üzerine hafifçe yatıralım arkadaşlar. Yapacağımız şey oldukça basittir arkadaşlar. Gelelim bakalım iç kanamalara ne yapmalıyız? İç kanamalarda şiddetli travma, darbe, kırık, silahlı yaralanma nedeniyle arkadaşlar ne olabilir? Şok belirtileri görülebilir arkadaşlar. Burada yapacağımız şey hastanın ABC'sini değerlendirmek, 112'yi aramak, üzerine örterek hastanın ayaklarını 30 santim yerden yükseltmek. Hani demiştik ya arkadaşlar, bir tane battaniyeyi rulo yapıp koyabiliriz, çantayı koyabiliriz, sehpayı koyabiliriz. 30 santim bir materyalle yükseltmeniz gerekiyor. Burada ana ilke yapacağınız en büyük yardım. Asla bilinci açıksa bile ağızdan yiyecek, içecek verilmez arkadaşlar. Bir de ikinci altın kural, hareket ettirilmez çünkü kırık bölge olabilir ve sağlam dokulara kırık kemik uçları zarar verebilir arkadaşlar. Bu şekilde hastayı ne yapacağız? 112 gelene kadar bekleyip daha sonra 112 ekiplerine teslim edeceğiz arkadaşlar. Hep bir şok terimi geçiyor. Bakalım şok neymiş? Dolaşım sisteminin yaşamsal organlara yeterince kan gönderilmesi sonucu ortaya çıkan Tansiyon düşüklüğüyle seyreden akut dolaşım yetmezliği arkadaşlar. Bayılmanın bir üst aşaması, bayılmada ilk yardımı söylemiştik. Hatırlıyorsanız bu da onun bir üst aşaması arkadaşlar. Şimdi bu isimler önemli değil ama burada bilmeniz gereken şu. Kalbe bağlı olarak herhangi bir kanın işte volümünün düşmesi, yaralanmadan dolayı azalması ya da kalbin çalışmasındaki bir sorundan dolayı ortaya çıkabilir şok arkadaşlar. Veyahut da derin neyiniz var? Yanıklarınız var. Büyük, geniş yüzeyel yanıklarınız var arkadaşlar. Buna bağlı olarak sıvı kaybınız var. Bundan dolayı şok karşınıza çıkabilir. Veyahut da zehirlenmeye bağlı olarak olabilir. Ya da alerjisi var yaralının herhangi bir şeye. O alerjen maddeye maruz kaldı. Mesela penisilin alerjisi var. Hastaya uygulandı. Yumurta alerjisi var. Yedi gibi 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 sebeplerle alerjiye bağlı olarak şok ortaya çıkabilir arkadaşlar. Peki belirtileri neler? Kan basıncı düşüyor. Zor bulduğunuz, zayıf hissettiğiniz, zor bulduğunuz ancak bulduğunuzda çok hızlı olduğunu hissettiğiniz bir nabız var. Hızlı yüzeyel solunumu var arkadaşlar. Cilt soluk, nemli, terliyor hasta, huzursuzluğu var, baş dönmesi var arkadaşlar. Yavaş yavaş dudak çevresi morarmaya başladı ve bilinç seviyesinde azalmalar var. Bir de ne var? Susuzluk hissi var arkadaşlar hastada. Yapacağınız şey kendiniz ve hastayı güvenli bir çevre oluşturun arkadaşlar. Sırt üstü yatırın, hava yolu açıklığını sağlayın. Mümkün olduğunca temiz hava solumasına yardım edin. Eğer kanaması varsa ne yapmanız gerekiyor? Kanamaya müdahale etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şok pozisyonu verin, hareket ettirmeyin. 112'yi lütfen arayın. Korku ve endişelerini de ne yapın? Giderin arkadaşlar. Şimdi şok pozisyonu hep birlikte ne yapacağız? Vereceğiz arkadaşlar. Görselde gördüğümüz gibi baştan beri hep söylüyorum bakın 30 santim yükseltmiş. Baş aşağıda, ayaklar yukarıda arkadaşlar. Şok pozisyonu dediğimiz olgu bu. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bugünkü konularımızı da bitirdik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.